Arkadaşlar, hepinize merhaba.
Ben ne videosu?
Bu aralar video çekmiyorum. Can Ali ile VS atıyorduk. Normal bir VS'ydi. Ama videoya döndü.
Oğlum ben video kayda video edince donuyor lan telefon.
<laughs> Bak.
Oha can benim de çok kötüdür.
<laughs> Işınlanıyor oğlum.
Can benim de çok kötü ha. Bekle dur. Sekiyor mu alsın? Sekiyor mu alsın?
Arkadaşlar, burada bir dakika videomuz duruyor. Arkadaşlar geldik. Yo hop. Olmadı. Oo. Ne?
Konuşma.
Konuşuyorum.
Sen çok ağlıyorsun ha.
Arkadaşlar,
Sen acayip çok ağlıyorsun.
Arkadaşlar maçımız devam ediyor. Orada bak şişman. Ben sen ölür müyüm? Hayır, şu an ölmeyeceğim. Çünkü. Hadi gel. Ya ne? Hileci. Karşıdasın. Lütfen haritalar. Şişmanlık yapmayı bırak artık, tamam mı?
Tamam, şişmanlık yapmayacağım bir daha.
Bu bot yukarı çıkmış. Ne yapıyorsun bot, neredesin? Neredesin şu an, seni arıyorum. Açığa çıkma. Ağlama. Sen ağlama. 3 gün kaldı bayram, oradan bak. Ne?
Konuşma, ağlama.
Sus lan.
Ağlama ağlama.
Şşş, bekle. Arkadaşlar yeni başlıyoruz. Bu bot yine ateş ediyor.
Yanıyor.
Bombayı sektirdim. <laughs> Attık bomba. Sekti kafama geldi. Bombayı attım tamam mı? Ben de kendi bombamı attım. Sekti bomba. Neredesin?
Balcana koluna senin M4'üne.
<laughs> Arkadaşlar ağlama ağlama ağlama. 3 gün kaldı bayrama.
Öyle mi oldu? Neredesin sen?
Pompalı kullanmadım bile.
Ağlama ağlama.
Lan ya.
3 gün kaldı bayrama.
Ağlama abi ağlama.
Bayrama. 3 gün kaldı bayrama.
Götürme. Hayana. Hadi çık oradan.
Ağlama bebek ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Şş, üş, ağlama.
Bir dakika.
Şş, ağlama.
Kaç kilo, kaç tur kazanmam lazım? Şu an çoğu tur kazanmam lazım.
Bütün tur kazanırsan ben geçiyorum lan.
Yok tur değil. Yanıyorsun ya hileci.
Ağlama bebek ağlama.
Tamam bir tur alabilirdim. Bir turluk hakkım vardı ki.
Şimdi şu an bütün turları kazanmam lazım.
Tek bir turluk hakkım vardı. Boka yedik ya. Neredesin göremiyorum seni. Yerin dibine mi girdin yok?
Ya!
Dalga geçiyorum. <laughs> Bir şey.
Bombayı alacaktım ya.
Aynen bomba alırdın.
Aynen.
Ağlama. Bir de sen daha kolay ateş ederdin. Ben yaktıydım, sen bot gibi yere yakmıştın. Orada bakıyorsun ya. Ya ben bok yedim. Ben DPS kullanamam. Yok. Neredesin lan? Yok. Hop. Ne?
Ağlama be.
Kazanıyorum ki.
Ağlama.
Şu an tüm turları kazanırsam kazanırım.
3 gün kaldı bayrama. Bayrama.
Sen şarkı söylesene.
Ne?
Sen şarkı söyle.
Ağlama bebek ağlama.
Az şarkına dikkat et ya. Çok çirkin söylüyorsun. Az güzel söyle.
Ağlama bebek ağlama.
Az daha güzel.
Ağlama Cemal ağlama.
Azıcık daha.
<laughs> Bir gün kaldı bayrama.
Güzel söyle yoksa döveceğim seni. Başka bir şarkı. Bu çirkin. Neredesin ya?
Sensin. Oha değil mi? Oy işte.
Ne?
Ağlama Cemal.
Hadi gitti.
Ağlama.
Hadi.
Ağlama bebek ağlama. Bir gün kaldı bayrama.
Nereden ateş ediyorum lan? O senin adam. Nereden?
Hadi Cemal çık artık ya.
Ben çıktım da sen çıkmıyorsun.
Hop. Çıkmamışsın burada değilsin. Aynen yedim. Şu an pusuyorum burada. Altıma sıçtım.
Çatal. Ağlama bebek ağlama.
Aman.
3 gün kaldı bayrama.
Götüme. AKM ile seni alır mıyım? Alırım. AKM ile alırsam
Ben AKM 6 sen almazsan ben adım Ali değil ha.
adım boktu zaten. Ali değildi ki.
Molotov verecek. <laughs> Molotov verecek. Tamam hadi tamam. Cemal.
Arkadaşlar ben burada Ahmet Muhsin'i bir döveyim geleyim.
Kızlar ya.
Bom patladım. Ben senin babaanneni.
Bomba oturdu. <laughs> Cemal, bunda sadece M4 yok. Bunda M4 yok. Bunda M4 yok. M4 yok bunda.
Yaktır şık şık. Hayır hayır hayır.
Hop. <laughs>
Tava yok.
Eve girmene izin vermem.
Bom. Tamam, çatı çıkacak şimdi. Canın kaç? Öleceğin an söyle de bırakayım. Öldüm. <gasps> Yanıyorum. Öldün mü?
Hayır.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Öldük ya. Oo ya, canım çok az. Cemal bir dakika dur, oyun dur, oyun dur, oyun dur. Çekme beni, çekme. Gel, yanında oturayım, yanında oturacağım, gel. Yanında oturacağım. Gel. Canın kaç olduğuna ona göre bakacağım. Hadi gel, abi. <laughs> Canın kaç gidecek? Oo iyi gitti.
Kafana atarım. <laughs> Beni tutamam.
Oo, çok güzel. Bir git bakayım sen şöyle. Çok iyi lan şu.
Babaanne. <laughs> Ya babaanne.
Bir kalk şöyle bir git bakayım. <laughs>
Babaanne.
Sen niye beni kaldıramıyorsun? Ben bir çatıya çık bakayım sen.
Git lan.
Alana sok, alana sok Cemal, alana niye atıyorsun?
Aa, alana atmak yok mu?
Yok. Mal alana atma.
Ay, <laughs> ya ha.
Öldüm mü? Ölmedim. <laughs> Aradığını.
Kafamı.
Yanlış yaptım.
Alan atma. Yoktu şerefsiz.
Bok gitti.
Ak.
Nasıl bitti oldu be?
Nasıl victory oldu? Ali. Ali.
Cemal böyle bir mod bulak hele.
Ali sen dombilişsin.
Cemal başka bir mod bulak böyle birbirimize atak.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bye bye.